Dünyada bilimin açıklayamadığı, hala sırrını saklayan birçok olay var. Hangisi doğru, hangisi yalan bilinmiyor. Ama ortak özellikleri çok ilginç olmaları. Tarih bilinmeyenlerle dolu ve insanlar tam olarak açıklayamadığımız bazı nedenlerden dolayı inkar edilemez gerçeklerden ziyade gizemli şeylere odaklanma eğiliminde. Eğer biraz gizemi seviyorsanız bilim adamlarının mantıklı açıklamalar getirmekte zorlandığı bu olaylar ilginizi çekebilir. Hadi şimdi hemen videomuza geçelim. Taos uğultusu. Eğer siz televizyon uğultusu veya elektrik kablosu vızıltısı duyanlardansanız zorla belirlediğiniz ses tarafından yavaşça delirmenin nasıl bir şey olduğunu bilirsiniz. Taos, New Mexico sakinleri için bu her günün her dakikasıdır. bin dokuz yüz doksandan beri Taos sakinleri tüm şehre yayılan ve onları çok zor fark edilen bir deliğe sürükleyen sürekli bir uğultu sesi bildirdiler. Borneo'da benzer bir sesin izi yerel bir fabrikaya kadar sürüldü ve İngiltere'de bir şehirde ses yakındaki uçuş yolundan geliyordu. Araştırmacıların yirmi yıldan fazla süren deli edici sesin kaynağı belirlemek için girişimde bulunduğu Taos başarıya ulaşamadı. Yaygın bir teori ise şudur ki, hastalık çekenlerin kulakları kafalarının içindeki sesleri algılayacak kadar hassas olanlar aşırı duyanlar olabileceği yönünde. Taos uğultusunu duyanlar adeta çıldırıyor. Üstelik bu sesin nereden geldiği belli olmaması da işin hala açıklanamayan tarafı. Devil's Kettle Şelalesi. Amerika Minnesota'da bulunan Devil's Kettle Şelalesi'nden akan suyun tam olarak nereye gittiği bilinememektedir. Şelalenin bir kolundan akan suyun nereye aktığı net bir şekilde görülürken diğer tarafta suyun sadece akış yönü bellidir. Şu ana kadar keşfedilmiş bir çıkışı olmayan obruğun içerisine dökülmeye devam eden suyun ilk başta yerin altındaki mağaralara doğru aktığı ve doğal kaynak sularına karıştığı öne sürülmüştür. Fakat yapılan bilimsel araştırmalar sonucunda obruktan akan suyun nereye aktığı tam olarak anlaşılamamış ve bir bilinmez olarak kalmaya devam etmiştir. Hessdal'ın ışıkları. Norveç'te Hessdal'ın Vadisi'nde olan olağanüstü ışık oyunları dünyada bu lokasyondan başka hiçbir yerde görülmedi. Bu ışıklar bin dokuz yüz kırklı yıllardan beri vadide izlenebiliyor. Bu olay bin dokuz yüz seksenden beri gerçekleşmektedir. Birçok bilim insanı ve uzmanı Hessdal'ın ışıklarını gözlemledi ancak hiçbiri bu olayı tatmin edici bir şekilde açıklayamadı. Araştırmalar hala devam etmektedir. Özellikle kışın gözlemlenen yer ışıklarının incelenmesi için araştırmacılar bazen sıfır derecenin altındaki sıcaklıklarda çalışmak durumunda kalmaktadırlar. Bu bölgede yapılan çalışmalardan biri olan Hessdal'ın projesi kapsamında ışıkların yoğun olarak gözlemlendiği ulaşımı zor bir alana birkaç haftalık seferler düzenlenmekte ve çalışmalarda oldukça gelişmiş aletler kullanılmaktadır. Bu olayın dünyanın hiçbir yerinde şu ana kadar bir benzeri daha görüntülenmedi.
Ektrodaktili. Her ne kadar süper kahramanları gündelik hayatta görmek pek mümkün olmasa da farklı mümkün özelliklere sahip insanlarla karşılaşmamız son derece olası. Bazılarının eksiklik olarak göreceği farklılıklarını kabul etmiş ve onlarla yaşamaya alışmış insanlar. Bunlardan biri de dört ya da üç parmağı olan insanlardır. Ektrodaktili adı verilen bu el ve yarık ayak deformiteleri yaklaşık doksan binde bir sıklıkta görülmekte olup ortadan başlayarak bir veya birden fazla parmaklarının bazen metakarp ve metatarslarla birlikte doğuştan eksikliği söz konusudur. Parmak eksiklikleri kural olarak hem elde hem de ayakta ilk dört parmakla sınırlıdır. Hastalığın en ağır formunda beşinci parmak haricinde tüm parmaklar eksiktir. Çeşitli çalışmalara göre vakaların yaklaşık dörtte biri ile yarısında yarık el ve yarık ayak birlikte bulunmaktadır. Bunların yanında bazı nadir sendromlarla birlikte el ve ayak yarığı görülebilir. Yüzü olmayan insan. Bu fotoğraf iki bin on sekiz yılında viral oldu. Pek çoğu kişi bu fotoğrafı gördüklerinde net bir açıklama yapmadı. Fotoğrafta bir kadının ve erkeğin yüzünün net bir şekilde belli olmadığı görülüyor. Bu da akıllara aramızda garip yaratıkların yaşadığını akıllara getirdi. Pek çoğu kişi bunların uzaylı olduğunda hemfikir. Fotoğrafta bu iki kişinin kimseye fark edilmeden maçı izlemesi ise büyük dikkat çekti. Tesadüfen yayılan fotoğrafın montaj olduğunu düşünenler de oldu. Ancak araştırma yapan uzmanlar fotoğrafın orijinalini bulamadılar. Bilim her ne kadar fazla açıklamak yapmak istemese de bu iki varlığın son anda kameraya yakalandığı çok belli. Sizce bunlar uzaylı olabilir mi? Ölü balina. Amerika'nın Utah eyaletinde altmış dokuz yaşındaki bir sütçü kayıp ineğini ararken tarlanın ortasında bir balina gördü. Denizden kilometrelerce uzaktaki tarlanın ortasına on metrenin üstünde uzunluğa sahip bir balinaya denk gelen adam bu durum karşısında ne yapacağını bilemedi. Olay yerine polisi çağıran adamın bir tahmini vardı. Gençler bölgede oturanları korkutmak amacıyla böyle bir şaka yapmış olabilir. Fakat polisler buna ihtimal vermedi. Çünkü balinayı taşımak için kullanılmış olabilecek herhangi bir aracın izine rastlanılmamıştı. Polis şefi Terry Dawson, bu olay gerçekten çok ilginç. Böyle bir olay kentimizde ilk defa oluyor ve hayvanın denizden buraya kadar nasıl geldiğine dair en ufak bir fikrimiz dahi yok diye konuştu. Bölge halkı arasında en çok ilgi çeken teori ise uzaylıların dev hayvanı kaçırıp inceledikten sonra bölgeye attığı. Mary Celeste. bin sekiz yüz altmış bir yılında bir gemici tarafından yaptırılan geminin ilk ismi Amazon'du. Tam iki yüz seksen iki tonluk bu devasa gemi ticari nakliyat yapılması için bir firmaya verildi. Bundan sonra geminin başına gelenler ona uğursuz lakabını aldırttı. Amazon gemisinin başına geçen ilk kaptan olan Robert McLellan geminin ortaklarından birisinin oğluydu. Gemi kaptanı olduktan tam dokuz gün sonra sefer sırasında aniden öldü. bin sekiz yüz yetmiş iki yılının yedi Kasım günü New York limanından demir alan Mary Celeste adlı gemideki kaptan Briggs, karısı, küçük kızı ve sekiz tayfa vardı.
İtalya'ya doğru giden gemi Cebeli Tarık Boğazı'nda bulunduğunda içinde kimse yoktu. Asıl ilginç olan şu, hiçbir şeyin kaybolmadığı gemide kaptanın günlüğü dışında her şey yerindeydi. Gemidekilerin cesedi bile bulunamadı. Bunun yanında gemide tam altı ay yetecek kadar erzak vardı. Aynı zamanda gemide bulunan yüzlerce varil alkole ve diğer değerli eşyalara da dokunulmamıştı. Gemide yeteri kadar erzak olmasına ve de batma tehlikesinin olmamasına rağmen neden mürettebat ortada yoktu? Gemide herhangi bir güç kullanıldığını gösteren arbede veya başka bir izde bulunmuyordu. Bardarbunga Yanardağı. İzlanda'da Avrupa'nın en büyük buzulu üzerinde bulunan Bardarbunga Yanardağı Ağustos ayından bu yana faaliyet gösteriyor. Bu volkanın diğerlerinden ayıran üç ana özelliği bulunmakta. Birincisi muazzam büyüklükte bir alana lav püskürtmesi. İkincisi fazlasıyla tehlikeli bir ölçüde yaptığı sülfür dioksit gazı salınımı. Sonuncu olarak da şaşırtıcı miktarda kraterin batmasıydı. Yanardağ yarattığı otuz iki mil karelik lav alanı ki bu bin yedi yüz otuz sekizdeki Laki patlamasından sonraki en büyük patlama oluyor. Yetkililer tarafından da bin yedi yüz otuz sekizden sonraki süreçte dünyadaki en büyük üçüncü patlama olarak kayda geçirildi. Bardarbunga neden hala alev saçtığı bilinmeyen sorular arasında. Dinmeyen fırtına. Diğer adıyla Catatumbo şimşekleri dünyada eşi benzeri olmayan bir doğa olayı. Venezuela'da Catatumbo Nehri ile Maracaibo Gölü'nün buluştuğu yer üzerinde oluşan bulutların çarpışması sonucu şimşek fırtınası meydana geliyor. beş kilometre yüksekte oluşan yüksek voltaj nedeniyle yılda yüz kırk yüz altmış gece boyunca her gece on saat süreyle şimşekler çakıyor. Şimşekler bazen saatte iki yüz seksen kez tekrarlanıyor. Bölgede şiddeti dört yüz bin amper olmak üzere yılda ortalama bir milyon yüz yetmiş altı bin elektrik boşalma meydana geliyor. Bu nedenle bölge dünyada ozon oluşturan tek yer olarak geçiyor. İnanılmaz şimşek fırtınası ise dört yüz kilometre mesafeden izlenebiliyor. Gemiler bile yön tayin etmekte şimşekleri kullanıyor. Kızıl Yağmurlar. iki bin bir yılında yirmi beş Temmuz'dan yirmi üç Eylül'e kadar Hindistan'ın Kerala bölgesine yağan her yağmur kızıl renkte oldu. Bölge halkının geleneksel olarak giydiği beyaz renkteki elbiselerde ise yağmur kan kırmızısına yakın bir kırmızıya dönüştü. Hindistan hükümeti olaya el koydu ve kızıl yağmurun nedeni araştırıldı. Tahminlere göre Hint Okyanusu'nda oluşan mikroskobik kızıl yosunlar buna neden oldu. Ancak iki bin altı yılında olayla ilgili araştırmalarını sürdüren Mahatma Gandhi Üniversitesi'nden iki bilim adamı Godfrey Lewis ve Santosh Kumar aslında dünya dışı hücrelerin atmosferde yarattığı izotopik reaksiyonların bu yağmurları kızıla boyadığını söyleyince bu garip olay daha korkunç bir hale büründü.
Tunguska olayı. Sibirya otuz Haziran bin dokuz yüz sekiz günü sabah yaklaşık yedi kırk beşte Tunguska Irmağı yakınlarında oluşan on on beş bin tonluk dinamit patlamasına eşdeğer büyük bir gök patlamasıyla sarsıldı. Kesin olmayan verilere göre patlamanın nedeninin bir kuyruklu yıldız parçasının ya da meteorun yere çarpması olduğu sanılıyor. Cismin atmosfere yaklaşık yüz bin kilometre saat hızla girdiği ve ağırlığının yüz bin ile bir milyon ton arasında olduğu varsayılıyor. Ama emin olunamıyor. Olayı uzaktan gözleyenler önce bir ateş topu gördüklerini ve ardından yer sarsıntısıyla birlikte güçlü sıcak rüzgarların oluştuğunu söylemişler. Patlamanın alevleri yaklaşık sekiz yüz kilometre uzaktan görülmüş. Cisim atmosferde buharlaştığından çevreye çeşitli gazlar yayılmış ve geceleri gökyüzünün parlak bir renk almasına neden olmuş.